Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube videomuzu çekeceğiz. Bu ilk YouTube videomuz olacak inşallah. Allah'ın izniyle devamı gelecek arkadaşlar. Bu YouTube'un ilk serimizde arkadaşlar ETS 2 oynayacağız arkadaşlar, böyle göründüğü gibi. İsterseniz lafı fazla uzatmadan geçelim oyunumuza. Başlayalım. Yolculuğumuza başlayalım beraber. Öncelikle nereye gideceğimizi belirleyelim. Şöyle bu. Hadi. Hadi görüşürüz kardeş. Olmadı, dönemedik. Yolculuğumuza sağlam çıkalım. Beyler bir yol verin ya. Bunlar tabii giderse. Şimdi gel de vurma. Kardeş deli ediyorsunuz adamı ya. Ne tamirciymiş. Gidişi yok be. Yoksa biz mi bulamadık? Ha, buradanmış. Hadi. Bir dönüşümüzü yapalım. Hadi eyvallah. Arabamızı yapalım. Besmelemizi çektik. Yolumuza çıkıyoruz. Haydi bismillah. Ve ışıklarımızı yakalım. Bir saniye arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Şunu da böyle yaptık. Hadi gidelim. Yolumuz açık ola.
Arkadaşlar şu an direksiyon sessiz oynuyorum çünkü sattım birkaç gün önce. Ama en yakın zamanda yenisini alacağım arkadaşlar. Biraz trafik kurallarına uymuyorum ama kusuruma bakmayın. Çarptık gitti vallahi. İlk videomuz olduğu için pek kurallara falan bakmadım. Kusura bakmayın. Ama bir sonraki serilerde full kurallı oynayacağız. Klavyeyle oynamak biraz zor ama sizin için değer arkadaşlar. Anam anam anam. Yavaşlayalım. Boş boşuna yavaşladık. Öyle devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyundan sevdiğim şey selektör yapmak diyebilirim. Acayip keyif verici. Arkadaşlar ileride multiplayer yayınlarımıza katılmak isterseniz yorumlarda belirtin. Sizle de video çekebiliriz arkadaşlar. İnşallah hep beraber iyi yerlere geleceğiz. Aman aman kaza yapmayalım. Şöyle yaklaştık zaten. Aman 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 aman. Da yaptık arkadaş. Neyse sağlık olsun. Şöyle az kaldı. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin. Beğenin, like atın yani. Abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki video bu kadar sade olmayacak. Şu anki video böyle sade olduğuna bakmayın. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim.